Merhaba arkadaşlar, Bir Çiçek Masalı YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet, bugünkü masalımız çiçeklerimizde ekim nasıl yapılmalı, ekeceğimiz saksının seçimi nasıl olmalı, nasıl bir toprak tercih etmeliyiz ve sonrasında nasıl bir sulama yapmalıyız? Çiçek dikiminde ilk aşama saksı seçimidir arkadaşlar. Kullanacağınız saksının fazla suyun tahliyesi için kesinlikle alt kısmında drenaj deliklerinin olması gerekiyor. Birazdan bu küp saksının içerisine ekim yapacağım. Gördüğünüz gibi saksının alt kısmında drenaj deliği açılmış ve şurada hemen benim yaptığım bu saksının da daha önce drenaj deliklerini ben açmıştım. Fazla suyun akmasıyla birlikte çiçeklerimizde kök çürümeleri olmayacak ve çiçek kayıplarıyla da karşı karşıya kalmamış olacaksınız. Evet, yeni aldığınız saksının altında delikler olmasa da yeterli yerleri belirlenmiştir. Bu kısımları tornavida yardımıyla açabilirsiniz. Bundan sonra yapacağınız diğer bir işlem ise köklerin daha iyi hava almasını sağlamak için saksı diplerini tamamen kaplayacak küçük çakıl taşları, pomza taşları veya ben genelde saksı hafifliği için tercih ettiğim bu şekilde kestane, fındık ve ceviz kabuklarını küçülterek saksı diplerinde kullanıyorum arkadaşlar. Hem saksı derinliği azalmış oluyor ve kökler bu şekilde daha iyi gelişim gösteriyorlar. Ve pomza taşları arkadaşlar, volkanik püskürtme sonrası lavların ani soğuması ile meydana gelen bol gözenekli hafif bir kaya çeşidi pomza taşı. Yüzeyindeki hava delikleri sayesinde toprağı havalandırarak bitki köklerinin yeterli oksijen almasını sağlıyor. Bu şekilde saksının şu kısmına kadar dolum yaptıktan sonra üst kısmını da toprakla doldurarak ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Çiçeklerimizin daha sağlıklı büyümesi için mineral yönden zengin kaliteli toprak kullanmak çok önemli. Daha önceki videomda kompost topraktan bahsetmiştim. Kompost, bitkisel ve hayvansal atıkların oksijenli ve nemli ortamda zamanla çürümesi ve toprağın verimini arttıran organik gübreye dönüşmesi aslında arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mutfaktan çıkan yenebilir atıkların kabukları, bunlar yumurta kabukları, kuru yemiş kabukları, sebze ve meyve atıkları, patates, muz kabuğu, kuru yapraklar, dal parçaları olabilir. Bunu yaparken iki kovadan yararlanabilirsiniz. Hemen hazırda beklettiğimiz çam toprağı veya da bahçe toprağı, ikincisinde ise atıklarımızı Biriktirmeye başlıyoruz ve açık alanda güneşle birlikte bu atıklar zamanla suyunu çekip kuru bir hale geliyorlar ve hemen kovalarımıza, bunu büyük saksılar üzerinde de yapabilirsiniz. Dip kısmına toprağımızı, üzerine kurumuş olan atıklarımızı yine toprak ve aynı şekilde tekrarlayarak bu şekilde saksı ve kovalarımızı dolduruyoruz. Nem dengesini koruyabilmek için azar azar sulamalar yapıyoruz ve arada karıştırarak toprağın hava almasını sağlıyoruz. Bunu yaz aylarında yaparsak daha güzel oluyor arkadaşlar ve kısa bir süre sonra da gördüğünüz gibi benim bu yaz yaptığım açık balkonda büyük saksılarda kompostlarım gayet güzel bir hale dönüştüler ve atıklardan neredeyse hiçbir eser kalmamış ve bu koyu renkteki kokulu mis gibi toprağı, gübreyi elde etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, elde ettiğimiz siyah altın olarak değerlendirilen kompost toprak bitkilerin gelişmesinde çok önemli bir unsur. Organik atıkları zamanla değerlendirerek hem toprağın yapısını iyileştirmiş oluyoruz hem de sulamayı geciktirdiğimizde nem dengesini de sağlamış oluyoruz. Yavaş salınımlı bu gübre bitkilerin ihtiyacı olan besini zamanla sağlayarak büyümeyi hızlandırıyor. Toprak karışımımızda diğer materyaller ise perlit, kokopit yani Hindistan cevizi torfu ve vermikülit. Kokopit, Hindistan cevizi kabuğunun dış hasırı lifinden elde edilen topraksız tarımda kullanılan bir ürün. Bitki köklendirme ve çelikleme için de toprak yerine kullanılıyor. Mantar ve çürümeyi önlüyor arkadaşlar ve gevşek yapısı sayesinde çiçeklerimizde köklenme ve büyüme ortamı yaratıyor. Salon bitkilerinizde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, bazı marketlerde çiçek torfu diye satılan ürünler gerçekten sineklenmelere ve çiçek kayıplarımıza sebep olabiliyor. Bu yüzden torf seçiminde çok dikkatli olun. Tamamen organik maddelerden hazırlanmış turba toprağı yani torf toprağı araştırarak bulmaya çalışın. Evet, volkanik bir kayaç türü olan perlit ise çiçek, sebze ve meyve çeliklerini köklendirilmesinde kullanılıyor arkadaşlar. Nemi muhafaza eder, su depolayarak, fazla suyu bünyesinde tutarak gözenekli yapısıyla hava dengesini sağlar. Perlitten farklı olarak bitkiyi kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi elementlerle besleyen vermikülit, volkanik magma kaynaklarından elde edilen bir mineral türü arkadaşlar. Bitkinin donma ya da sıcaktan yanma riskini ortadan kaldırıyor. Özellikle tohum çimlendirilmesinde sayıyı arttırmak ve çimlenme süresini kısaltmak için kullanılıyor.
Yer altından çıkarılır ve yüksek ısıyla bu şekilde kıvrılıyor. Ortaya çıkan solucan benzeri kıvrık görüntüsünden dolayı da böcek larvası anlamına geliyormuş arkadaşlar. Evet, ev bitkileri için mükemmel bir hava ve nem kontrolü sağlıyor. Ürün herhangi bir gübre içermez. Bu nedenle periyodik olarak gübre uygulayacaksanız onu besin sağlayan bir şeyle, mesela kompost gibi toprakla karıştırabilirsiniz. Toprağımızı hazırlayıp şimdi dikimimize geçebiliriz. Bu saksımız da hazır. Gördüğünüz gibi ön kısma yine sedumlardan diktim. Burada yine yer örtücü acem halısı dediğimiz bir tür var. Bu tür toprağa sürünerek giden bitkilerinizin toprağa temas etmesi için şu tür aparatlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde toprağa oturtturarak şuraya da uyguladım aynı şekilde. Çünkü toprağa kök salarak giden yer örtücü türler bunlar. Çok güzel çiçekleniyor. Şurada hemen bu da sukulent dediğim bir tür var. Şunun da çiçekleri çok güzel. Binbir suratı da saksısından buraya aldım. Çünkü artık bebekleri çok fazlalaşmıştı. Daha geniş bir saksıda büyüyüp çoğalmasını istedim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, iki renkteki bu sardunyamızı da yine hazırladığımız toprağımızın içerisine dikimini gerçekleştiriyoruz. Altta kurumuş yaprakları varsa arkadaşlar onları yine bu şekilde alıyoruz. Yine şunu da alalım.
Köklerin toprağa iyice bu şekilde girmesini sağlıyoruz. Hemen burada ıtır bitkisi var. Onu da sardunyalarımın yanına dikeceğim arkadaşlar. Ve çiçeklerimizin ekimini bitirdik arkadaşlar. Buraya iki sardunya ve ıtır çiçeğimi diktim. Bu küp saksımda yakut kolyesi, bir sukulent türü. Burada yine bir ada çayı, minik bir pıtırcık sedum ve iki saksımda da diktiğim sukulentlerimle. Evet, bir de misafirimiz var. Mişa, bitti çiçeklerimiz. Evet. Sulamalarını da yapalım arkadaşlar. Şu şekilde can sularını da verelim. Yakut kolyesi suyu seviyor. Biraz ona da vermek istiyorum. Yine ada çayına bu şekilde sulamasını yapıp dikim videomuzda burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Burada da daha önce dikmiştim hostes çiçeği. O da çok güzel çiçekleriyle. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Salon bitkilerimle tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.